Yan karakter iken dizilerde kendilerine ağırlıklı rol kapan tiplemeler üzerine oluşturduğumuz diye cümleyi
Çok güzel o. Tebrik ediyorum.
<laughs> bölümümüze devam ediyoruz. Didem, söz sende.
Simpsons'a geçelim dedik. Simpsons'da aslında bilmiyorum bu ayrıntıyı duymayan kaldı mı ama hani Homer Simpson aslında dizinin ana karakteri değildi.
Olacak şey değil.
O derece dizi oluşturulduğu sırada Bart'ın dizinin ana karakteri olması üzerinden bir kurgu oluşturulmuştu. Hatta ilk 3 sezon bu şekilde devam etti. 4. sezondan itibaren Homer aldı, yürüdü ve şu anda da Homer'ı ana karakter olarak izliyoruz açıkçası.
Evet, aynen öyle oldu.
Tabii ki diğer karakterler de ağırlıklı ama bu derece dramatik yani bir dönüş söz konusu olmuş durumda Simpsons'da.
Tabii ki. Evet, bir gelişim beklenmiyordu herhalde. Kesinlikle. Buffy the Vampire Slayer'da çeşitli <laughs> öne çıkan yan karakterlerimiz olması normal ki bunlardan bir tanesi daha önce de söylemiştim. Hayatta da vampir olduğundan şüphelendiğim James Marsden tarafından <laughs> canlandırılan Spike karakteri. Son derece son derece iyi bir karakterdi. Yani o haliyle ve devamında biraz sonra da bahsedeceğiz. Dizinin yıldızlarından bir tanesi haline geldi. Son derece seviliyor. Hayranları tarafından da son <laughs> derece seviliyor. Buffy'nin sevgililerinden bir tanesi olarak <laughs> diye de ispiyon vermiş olayım. Daha sonra da Angel'a kaydı filan orada spin-off falan şeklinde ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Merak ettin mi? <laughs> Bu ne?
Onu ben evden getirdim. <laughs> Onu ben <laughs> mutfak ya <laughs> şimdi dizileri nasıl seyrettiğinizden bahsediyorum.
Cinayete mi gidiyoruz buradan?
Tabii ki mutfakta da <laughs> Dexter ne deniyor buna?
Her cinayetinizde Dexter Streç filmleri kullanın.
<laughs> Reklam aldık Dexter'dan.
Dexter'dan reklam aldım. Buffy bitti mi?
Bitti bitti.
<laughs> Ben oyun oynuyordum o sırada.
Sen oynarken bitti.
Star Trek'e geçelim o zaman. Uçalım oradan oraya yani.
Geçelim bari.
Star Trek'in orijinal dizisinde Spock aslında öyle hani ön planda bir tipleme olarak kurgulanmamış. Ama bakmışlar ki o mantık, duygusuzluk falan diye böyle adam almış yürüyor, o bir de oynuyor falan. O bayağı bir popülerleşmiş ve adama ciddi ciddi ön planda ya evet yani <laughs> gönüllerimizin volkan.
Efsane oldu karakter ya. Popüler kültürün bir adam vazgeçilmez parçası halinde yani.
Evet. Aynen öyle yani. Fenomen olmuş birinden bahsediyoruz. Gene Roddenberry'nin gene akıllıca U dönüşlerinden biri olmuş bu da. Ben bu arada Spock'la ilgili daha önce şöyle bir şey okumuştum. O da çok hoşuma gitmişti.
Spock şey orijinal dizide, yani şöyle diyeyim, Star Trek dünyasında işte bir uzay gemisi vardır, bir kaptan vardır, kaptanın bir numara dediğimiz yaveri vardır.
Hı hı.
Spock tiplemesi aslında önce bir kadın olarak düşünülmüş. Yani Spock değil aslında da <clears throat> bir uzaylı değil, bir insan kadın ve bir numara o olacakmış.
Hı.
Fakat sonra o yıl, yani bu arada çok 60'lardan bahsediyoruz.
Bak şimdi. Tabii tabii.
60'larda bir kadının ana karakterlerden, yani bu kadar önde bir karakter, bu kadar önemli bir rolde bir karakter olması mı daha tutar yoksa bir uzaylı mı?
Hmm. Konduramamışlar. Sivri kulaklı bir uzaylı olması mı da?
Aynen ve bu ikisini şey tartıya koymuşlar ve sonunda Spock ağır basmış ve Spock'a öyle bir numara yapmışlar. Ve hatta yanlış hatırlamıyorsam bir şeyde gene orijinal dizide Uhura'dır oradaki dişi karakter.
Hı hı hı. Evet.
Uhura ile Spock ya da Kirk'ün birinden birinin bir öpüşme durumu var ve Amerika bir zenci ve bir beyaz insanın ekranda öpüştüğü ilk dizi olarak Star Trek orijinal dizi bayağı şeydir.
Hı hı. Hmm.
Bu iki durum bana çok da ilginç gelir.
Hmm, güzelmiş.
Böyle bir ayrıntı paylaşayım istedim.
Şimdi rol çalanlar arasında tabii ki bahsedilmezse olmayacak. Hatta biz Serdar'la buna <laughs> senden evvel özel bölüm bile yapmıştık. How I Met Your Mother'ın Barney'sine, Barney Stinson'a adanmış bölümümüze isterseniz geri dönüp bakabilirsiniz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Neil Patrick Harris'in canlandırdığı. Neil Patrick Harris son derece komplike ve <laughs> başarılı bir oyuncu.
Evet.
Gerçekten harika. Tabii ki dizide bilmiyorum ağırlığının bu kadar. Aynı The Big Bang Theory'de olduğu gibi, yaşandığı gibi burada da detay vermeye gerek yok ne durumda olduğu.
Evet. Evet. 22 dakikada şu anda bir oylama yapıyoruz. Henüz katılmamış olanlar 22 dakika orga uğrayıp baksınlar. Orada açık ara bu diziyi niye izliyorsunuz? Barney Stinson için izliyorum. Şey seçeneği şöyle.
Evet. Bir de aklıma bir şey geldi.
<laughs>
<laughs> Şimdi küçük kızımla <laughs> YouTube'da Susam Sokağı <laughs> episodları seyrediyoruz küçük. Orada Susam Sokağı Neil Patrick Harris diye ararsanız oradaki küçük <laughs> eğlenceli performanslarını da görebilirsiniz. Kendisinin en favori <laughs> oyuncularını.
Onları seyrettiriyorsun değil mi? Şimdiden yetecek.
Onları seyrettiriyorum.
Yakında yanımızda Leyla ile izleyeceksiniz bizi.
Aynen öyle. Onlar da komik yani seyredin bence.
Tamam. <laughs>
Glee.
Glee'den bahsediyoruz sürekli zaten biliyorsunuz.
Evet, aralara serpiştirdik.
Orada Sue Sylvester'ı belki biz bölümlerimizde çok şarkı söyleyerek ön planda olmadığı için
Evet.
karakterlerden bahsettiğimiz bölümlerde ele almamıştık. Ama Sue Sylvester aslında canlandıran Jane Lynch dizinin ilk birkaç bölümünde konuk oyuncu olarak yer alıp ondan sonra hatta o sırada başka bir dizide de ana rollerden birindeydi. Gidecek bir insandı. Fakat kadın o kadar güzel oynadı ve o kötü karakter Amerika'da o kadar tuttu ki sonunda Jane Lynch'e dediler ki biz seni kadrolu yapacağız ve bayağı da sana şey yazacağız dediler.
Hı hı.
Şu anda da hani kadının olmadığı, girmediği sahne <laughs> neredeyse olmayacak derecede ön planda bir karakter haline geldi.
Yani. <laughs> Evet.
Hak ediyor mu?
Son derece de parlak ediyor.
Ediyor. Oturdu, Emmy aldı yani bu rolüyle.
Zaten ondan önce de çok seviyordum. Şimdi de hani hak ettiği yere bu sayede gelmiş oldu diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Modern Family bence yani o kadar pırtlak gibi sitcom çıkıyor işte hep bahsediyoruz biliyorsunuz. Bir sapasağlam duran bence son dönemin en ileri durumda sitcomlarından bir tanesi. Burada Eric Stonestreet'in canlandırdığı Cameron Tucker var. Orada biliyorsunuz ailelerin bölümlerini. Gay çiftimiz var bir tane. Onlardan bir <laughs> çiftin elemanlarından birisi. Bu derece öne çıkan bir karakter olması onun da beklenmiyormuş. Fakat <laughs> son derece parlamış. Hakikaten çok komik. Dizinin bize göre de en komik karakteri falan olabilir yani. O yüzden bayağı popülerliği artmış durumda. İzlemiyorsanız zaten Modern Family'yi kesinlikle izleyin diyorum. Bu vesileyle.
Peki.
<laughs> Didemciğim.
<laughs> İzlemiyorum.
Kızım sana söylüyorum.
<laughs> Aldım ben mesajı. <laughs> Ne diyelim o zaman? Community mi diyelim?
Diyelim bari.
Community'de ben Community'nin ilk bölümünü seyredip sonra gerisini izlememiştim ama sevenleri çok.
Community işte gene bu benim de beklettiklerimden bir tanesi. Senin niyetin yok herhalde de benim sonra olacak ama zaman yok.
Benim niyetim yok. Evet ama sevenlerin çok anladığım kadarıyla <clears throat> bayağı bir dişe dokunur bir tarafı var dizinin. Burada hemen o sevenler için Abed Nadir tiplemesi var.
Hı hı.
Danny Pudi tarafından canlandırılıyor. Bu tipleme aslında dizinin geneli Jeff Winger'ın hayatı üzerine olacakken Abed birdenbire böyle popülerleşiyor falan.
Hı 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 hı.
Ondan sonra çok garip böyle işte sevilebilen bir tipleme çiziyor.
Evet. Tipleme.
Ondan sonra pop kültüründe tutunca arkadaşa daha fazla rol yazıyorlar ve o öne çıkıyormuş.
Evet. Sevimli de bir karakter bence. Yani şey oyuncu olarak.
Hı, anladım.
Gossip Girl'de Leighton Meester'ın canlandırdığı Blair Waldorf karakterini biliyorsunuz Gossip Girl'ü seyrediyorsanız.
Hı hı.
Serena'nın işte belki daha da gölgesinde kalacak bir şeydi. Karakterdi. Fakat hani medya tarafından özellikle o kadar çok parladı ki özellikle bu hem o kötümsü karakteri <laughs> artık yani sahici bir villain değil tabii ki de kötü dizinin kötü karakteri diyelim.
Ve de gardırobuyla da tarzıyla da saçıyla başıyla vesaire Serena da o şekilde bir hani moda tabirle trendsetter tiplemeler ama Blair'e bu kadar ağırlık vermeyi düşünmüyorlarmış. Şimdi hiçbir ağır şey öne çıkmada eksiklik <laughs> durumu yok yani. Gayet diziyi almış gidiyor şeklinde House.
Blair'siz olunca hatta hayranlar bir zıplıyor anladığım kadarıyla <laughs> ortam. Yani Blair olmazsa onun üzerine gitmezse falan diye yorumlar okuyorum çünkü.
Evet. Bence de daha evet ben de daha ağırlıklı bir takipçi kitlesi olduğunu zannediyorum.
Evet. United States of Tara bu aslında bizim ülkemizde anladığım kadarıyla çok daha fazla bilinmeyen bir dizi.
Hmm.
İkinci sezonuna geldi. Ama yani burada çok güzel bir konu var aslında bakılırsa. Çoklu kişilik bozukluğu denen birden fazla kişiliği olan bir kadının ve ailesinin hayatlarının nasıl geçtiğine dair yarım saatlik ama hani bir komedi durumu yok bence.
Hı hı hı. Durumu anlatıyor.
Ben her yarım saatlik diziyi komedi diye sunuyorlar ama bu bence Tara'da hiç öyle bir komedi durum yok aslına bakılırsa.
Evet. Öyle alınıyor ama yok değil.
Burada Hatun'un çocuklarından bir tanesi Marshall Gregson. Onu Keir Gilchrist canlandı. Gilchrist canlandırıyor.
Zor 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 bir soyadı var.
Canlandırıyor. Üçüncüde tutturdum. Gilchrist canlandırıyor. Hem çocuğun çok güzel oynadığını düşünüyorum. Hem de tipleme gerçekten özel bir çocuk o çocuk. Ne olduğu, nasıl olduğuna dair ben eğer bir şeyler söylersem diziyi hiç izlememiş olanları çok fazla ispiyon olacak.
Hı hı.
O güzel bir ayrıntı çünkü dizinin ilk sezonunda ortaya çıkan gelişmeyle birlikte. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım ama bu diziyi bir deneyin diyorum.
Hı hı hı.
Üstüne üstlük bu çocuğun gerçekten de hani bu güzel rolle benim gibi başkaları tarafından sevildiği için ön planda fazlasıyla onun için işte söz yazıldığı, şey yapıldığı, hani rol yazıldığı bir çocuk haline geldi.
Benim gene gelmiş geçmiş en sevdiğim <laughs> sitcomlardan bir tanesi olan ama yani şimdi sitcom var sitcom var hakikaten.
Şimdi bu klasiklerde kalıyor biraz.
Evet, klasiklerde kalıyor.
Yani daha eskilerde olduğu için
Will and Grace gene. Evet. Evet, bir Frasier'la Friends ayarında bana göre değil ama gene onlardan bir kademe gene hatırı sayılır pozisyonda Will and Grace.
bence de.
Will and Grace işte adından belli olduğu üzere Will ve Grace'in üzerine kurulu bir diziydi ama özellikle Megan Mullally isimli gerçekten parlayan çok çok iyi bir oyuncunun canlandırdığı Karen Walker o cırlayan sesiyle aradan <laughs> patlayarak geldiği sahnelerde ki Jack de yani bunun kankası Jack de hiç aşağı kalır durumda değil ki bana sorsanız özellikle Grace'i zaten pek <laughs> sevmiyorum yani.
Malalı. Evet ya, evet.
Grace hiç olmasın. Will de belki olmasa da olur ama bu ikisi olmasa öyle mi?
Ben Will'i sevmezdim.
O yüzden ben bayağı diziyi bıraktım. Grace'i seviyordum da Will'i o kadar dayanamıyordum ki.
Allah Allah.
Ama dediğin gibi Karen yani <clears throat> sahne ben Karen'ın sahneler için bir sürü kere Will and Grace seyretmişliğim var.
Gerçekten hani daha iyice oyunculardan bir tanesi.
Yani diziye hasta değildim ama ve sonra gittim baktım bu kadın gerçekten mi böyle konuşuyor diye.
Hayır işte konuşmuyor.
Hayır.
Bu kadın üstelik de böyle öyle oturaklı şey bir kadın ki hem sesi bambaşka zaten. Yani o seneler sezonlar boyunca o sesle konuşmayı, hadi şarkı falan da söylüyor dizide yani o sesle şarkı söylemeyi başarması bile hatırı sayılır bir beceri.
Evet ya. Süper oyuncuymuş.
Gerçekten süper bir oyuncu ve bence Will and Grace yerine Karen and Jack olsa ben <laughs> bayağı seyrederdim yani yine.
Evet. <laughs> Uzatsalarmış öyle yandan aslında.
<laughs> Keşke bir şey çıksaymış uzantı uzantı.
Çık seyrederdik valla açıkçası.
Evet.
Hemen gene başka bir komediye atlıyoruz. Orada <clears throat> Scrubs, Türkçesi hizmetli olan The Janitor.
Evet bu da. Evet. Ki ismini gene bilmiyoruz.
Ya gerçekten şey Janitor olarak kaldı yıllar boyunca.
Janitor olarak.
Hani ismini öğrenemedik karakterin. Neil Flynn canlandırıyor. O da gerçekten çok, evet The Middle'da çok çok güzel oynadı.
Şimdi The Middle'da görüyoruz kendisini. Çok iyi bir oyuncu gerçekten.
Bu da şey yani arka planda JD'nin kafasında hayal ettiği bir tipleme olarak aslında çıktı.
Evet.
Sonra aa <laughs> bu adam ne güzel pislik bir adam ya <laughs> tuttu.
Bak tutuyor bu. <laughs>
Biz bunu daha çok gösterelim dediler ve Janitor'sız bölüm izlemeye hale geldik.
Evet, aynen öyle.
Bu bölümde adam ne pislik yapacak diye bekliyorsun. Gerçekten çok da geliştirildi ileride karakter. Vazgeçilmezi oldu dizinin. Janitor'ı da anmadan edemedik.
Yine kısaca anacağımız Buffy the Vampire Slayer'da Angel bu sefer David Boreanaz'ın canlandırdığı. Yani Spike'ın yeri ayrı, Angel'ın <laughs> yeri ayrı. Benim için hepsinin yeri çok ayrı. Ruhu olan vampir tiplemesinin çok büyük ağırlığı olmayacaktı aslında dizide. Yine Buffy'nin <laughs> sevgilisi olunca bunların yolu açılıyor. <laughs> Ondan sonra kendi dizisi oldu. Çok şahane oldu. Erken bitti bana göre. Çok çok sevdiğim dizilerden biriydi. Angel demek benim için <laughs> vampir demek.
Ben mesela bak Buffy'yi baştan da sevmedim.
Ben de ya Buffy hiçbir zaman popüler dizim olmamıştır ya.
Sonra da ısrarla izlemedim açıkçası.
Seyrettim ama
Ara ara bakıp hala Buffy falan.
Angel'a büyük hayranlıkla seyrettim.
Ama Angel başladığında, Angel yakaladığımda izler hale getirdi beni.
Evet.
Orada bir başka bir şey var yani adamın havası da hani kurguda ben de ben Boreanaz'ı şimdi de şeyde Bones'ta bambaşka bir rolde ama gene adam oynuyor ya.
Evet. Çok çok acayiptir bence de. Özlerim yani. İşte ben onu kabul edemedim orada. İyi iyi oyuncu evet.
Ya evet hakikaten oynayabiliyor.
Ama ben Angel'da kaldım orada.
Sen kaldın evet ya.
Kaldım evet. Sen Raising Hope diyorsun.
Raising Hope bu sene başlamıştı. <clears throat> Raising Hope'da Momo dedikleri büyük annenin annesi aslında o hatun. Daha da şey yani büyük anneden daha yaşlı bir nesil üstte bir hatun.
Hmm.
Bu karakter işte Cloris Leachman canlandırıyor. Bu aslında ilk bölümde böyle gene şey gibi konuk olacak. Hatin Cleveland'da gibi konuk olup görünüp gidecek bir karaktermiş.
Hı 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 hı.
Ama bakmışlar bu çatlak tipleme çok tutmuş. Kadını düzenli şey haline getirmişler. Ben bu ayrıntıyı bilmiyordum bu bölümü hazırlamadan önce.
Hı.
Ve hakikaten de şey dizi zaten çatlak bir dizi. Çok severek izliyorum ve tutmuş olmasından da çok memnunum.
<laughs> Evet, sen seviyorsun biliyorum.
Onun üzerinden de çok değişik yerlere götürebiliyorlar. Vazgeçmemelerini ve bunu tutmalarını sevdiğim bir karakter cidden Mav tatlı bir şey, tatlı bir ad.
<laughs> Listemizin son karakteri de Lost'un Ben Linus'ı Michael Emerson'ın canlandırdı. Aslında sadece ikinci sezonda 3 bölümcük rolü olacakmış. O hatırlıyor musun? O düşük omuzlu tişörtüyle. <laughs> Adam şu tişörtünü topla.
Dayak yiye yiye. <laughs> Ağzı yüzü.
<laughs> O haliyle görünüp gidecekti.
Ay.
Karizma marizma olmayacaktı yani.
Evet.
Ama ondan sonra aldı yürüdü. Dizinin esaslı elemanlarından biri oldu.
Çok tuttu. Yani, evet.
Fazlasıyla tuttu.
Ama tutacak kadar da bir şey sundu gerçekten.
Tuttu yani. Evet, ben hakikaten hatırı sayılır bir karakter olarak göründü.
Michael Emerson yani
Ben kendisini en son Parenthood'da mesela, ne alaka diyeceksin ama Parenthood'da gerçekten çok enteresan bir konuk tipleme olarak gözüktü, evet.
güzel oldu. <laughs> Ya gerideyim Parenthood'da kaçırdım. <laughs> Bakalım neler olacak şeyde onu da neyse konuyu dağıtmayayım.
<laughs> Rol çalanlar bize göre bunlar.
Rol çalanlar
Ay, unuttuysak, aklınıza gelen varsa bunu nasıl anmadınız falan diyorsanız ki vardır.
muhakkak vardır. Hemen buyurun yorumlarda
Ne olur bir yorum atın, biz de çok merak ederiz. O yüzden seviniriz.
paylaşalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.